Sevgili dinleyenlerimiz, Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Radyomuz işbirliğinde süren Sağlık Olsun programındayız. Bu programda konuğumuz AFSÜ Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Sayın İbrahim Ethem Dural. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sizinle içinde bulunduğumuz Kalp Sağlığı Haftası dolayısıyla kalp sağlığının önemini konuşacağız. Son derece e, önemli bir konu. Dinleyicilerimizin de dikkatle bizi dinlemelerini tavsiye edelim. İlk olarak size kalp sağlığı nedir, sağlıklı bir kalp nasıl olur diye soralım hocam.
Evet. Evet, iyi yayınlar diliyorum tekrardan. Herkese sağlıklı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, şimdi vücudumuzda en önemli organlardan bir tanesi kalp, bir tanesi de beyindir. Ee, bu iki organımız hayati öneme sahiptir. <clears throat> Ve e, sağlığı da hem beynin hem kalbin sağlığı çok önemlidir. Kalbin e, sağlıklı olması demek, önce kalbin fonksiyonunu bilmemiz lazım. Kalp vücuda e, kanı pompalayan, vücudu kanı tedarik eden e, bir organımız. Bu pompa fonksiyonunu e, en yüksek kapasitede e, ve tam kapasitede sağlaması gerekir. Sağlıklı bir kalp öncelikle bunu yapması lazım. Bizim, e, siz de duymuşsunuzdur, e, kalbim yüzde kırk çalışıyor, otuz çalışıyor gibi bazı kalp hastalarından duyarız. Kalbimizin en az yüzde elli çalışması, yüzde elli kapasiteyle çalışması lazım. Onun dışında e, kalp vücuda kanı tedarik ederken e, ilk önce kendine kan sağlıyor. Bunu kendi damarlarıyla yapıyor. E, yine duymuşsunuzdur, koroner yoğun bakımlar duymuşsunuzdur. Oradaki koroner ismi kalbin damarlarının ismi. Koroner damarların açık olması lazım sağlıklı bir kalpte. Ve kalbin bir e, ritim dediğimiz bir elektrik sistemi var. E, bu ritmin ne az olması ne fazla olması belli bir düzende çalışması lazım. Onun dışında son olarak kalbimizin içinde kapakçıklar var. Bu kapakçıkların da açıldığında tam açılması gerekiyor. Kapandığında da geriye kan kaçırmaması gerekiyor. Yani özetleyecek olursak kalbin tam verimli bir pompa fonksiyonunu gerçekleştirmesi lazım. Bunu belli düzenli bir ritimde yapması lazım. Koroner damarlarımızda tıkanıklık olmaması lazım ve kapakçıklarımızda mükemmel bir şekilde çalışması lazım. Bu organizasyonu mükemmel bir şekilde işleyen kalp sağlıklı bir kalptir.
Evet. Sayın hocam, kalp sağlığımızı korumak için neler yapmalı, neler yapmamalı ve nelere dikkat etmeliyiz?
Evet, bu konuda <clears throat> çok önemli tabii. Bizim hekimlerin e, ana görevi aslında ilk başta hastayı hastalanmadan korumak olması lazım. Buna biz koruyucu hekimlik diyoruz. Her hekimin aslında birinci görevi koruyucu hekimliktir.
Özellikle bu kalp sağlığı için çok önemli. E, çünkü e, kalp bir kez hastalandıktan sonra, kalp hastalığı edinildikten sonra e, eskisi gibi olmuyor hiçbir şey. Eskisi gibi e, insanlar daha fazla yürüyemiyorlar, daha fazla kat merdiven çıkamıyorlar. Eski hayatlarındaki kondisyonu sağlayamıyorlar. Onun için e, kalp hastalanmadan önce sağlığına çok dikkat etmemiz lazım. Burada <clears throat> tabii Türkiye'de en önemli sorunumuz da kalp sağlığı açısından sigara. Türkiye e, özellikle Avrupa ülkelerine kıyasladığımızda çok yüksek oranda bir e, sigara içiciliğine sahip. E, en son yapılan bir araştırmada yüzde kırklarda yetişkin toplum, yetişkin bireylerde yüzde kırklarda bir sigara içimi vardı.
Hı hı. Ne yazık ki kimse e, bu konuda bilinçli değil.
Bu hakikaten çok fazla.
Genel olarak öyle.
Evet, evet öyle. Yani ne kadar e, koruyucu önlemler alınsa da, e, dumansız hava sahaları olsun alınsa da e, yine de sigara içimi, yayınlar yapılsa da sigara içimi çok fazla. E, bir de şöyle bir şey var. E, hastalarda burada bilinçlendirmek lazım sizin vesilenizle. Ben işte az içiyorum. Günde iki dal içiyorum, beş dal içiyorum. O zarar vermiyormuş. Bu kesinlikle yanlış. Son yapılan bir çalışma vardı hatta bir dört sigara. Yani bir sigara dahi içilse günlük e, kalp hastalıklarını artırma riski var. Onun için sigaranın yani bir tanesi dahi zararlı. Onu bir e, netleştirmemiz lazım. Bir de e, pasif içicilik vardı. Bunu artık insanlarımız biliyor. Dumansız hava sahaları, kapalı ortamlarda içmeme de bu yüzden çıktı zaten. Başka bir insana zarar vermemek adına e, dumansız hava sahaları oluşturuluyor. E, bu, bu konuda bayağı kat ettik, e, mesafe kat ettik pasif içicilik konusunda. Ama yeni bir mesele daha var. E, bu e, bilim adamlarının, bizlerin yeni yeni araştırdığı bir mesele. Üçüncü el sigara dumanı. Yani bir insan dışarıda sigara içip ortama geldiğinde veya bir ortamda daha önceden sigara içilip sigara içmeyen insanlar oraya girdiğinde de sigaradaki nikotin ve kimyasallara maruz kalıyorlar. Bu kesin bir şey. Ama ne kadar sağlıklarını etkiliyor, kalp hastalıklarına ne kadar artıyor, bunları önümüzdeki günlerde e, göreceğiz, önümüzdeki yıllarda göreceğiz.
Hı hı.
Ama özellikle çocuklarımız için, e, örneğin anne baba balkonda sigara içip eve gelince sanki sigara dumanı evde yok da çocuklara zarar vermiyormuş gibi düşünüyorlar. Kesinlikle e, çocuklar kimyasallara, sigara e, dumanındaki kimyasallara da maruz kalıyorlar. Burada araç içinde sigara içilmesi önemli. Bir aracın içine sigara içildiğinde koltuklara sinen Kimyasallar yine vücutta e, cildimiz tarafından emiliyor. Sigaradaki kimyasallara maruz kalıyoruz.
Dolayısıyla hiç içilmemesi en doğrusu.
Hiç içilmemesi, kapalı alanda hiç içilmemesi.
Hı hı.
Yani artık tabii bırakamayan insanlar da oluyor. İçtiği, sigara içtiği kıyafetiyle girdiğinde içeride o kıyafeti değiştirmesi gerekiyor. Kapalı ortamlarda kesinlikle insan olmadığında bile, içmeyen insanlar olmadığında bile sigara kalp sağlığı açısından içilmemesi gerekiyor.
Evet. Sayın Hocam, en sık karşılaştığınız kalp hastalıklarını da e, dinleyicilerimizle paylaşalım. Nelerdir bunlar?
Evet, e, şimdi en sık karşılaştığımız kalp hastalıkları e, öncelikle kalp damar hastalıkları. Bu ve en fazla ölüme sebep olan kalp damar hastalıkları. Şimdi yine burada e, öncelikle bir önceki soruda e, neler yapmalıyız, kalp damar hastalıklarından korunmak için neler yapmalıyız'a geçecek olursam tekrar burada alkol de var.
Hı hı. Evet.
Alkol meselesi de var.
Tabii o da önemli.
Yine yine yanlış bilinen bir gerçek, e, yanlış bilinen bir durum az kullanıldığında veya eskiden bir efsanedir, hastalarımdan da duyuyorum. Bir fincan şarap kalbe iyi geliyormuş.
Hı hı.
Bu da kesinlikle yanlış. Gramı dahi insan sağlığını olumsuz yönde etkiler.
Zarar.
Yani sosyal içicilik denir. Sanki sevimli bir hale geliyor ama içiciliğin sosyali asosyali olmaz. E, alkolde evet.
Bağımlılıkların her türlüsü aslında insana zarar veriyor diyelim.
Evet. Hem de dozdan bağımsız bir şekilde. Bir de yine e, alkolün damar hastalıkları için risk faktörü biliniyor ama e, ritim bozuklukları için pek bilinmiyor. Ritim bozukluğuna da sebep oluyor. Onun dışında kalp damar hastalıklarında yine e, bizim toplumumuzda e, sedanter yaşam çok fazla etkili.
Hı hı. Yani hareketsiz.
Biz hareketsizlik, egzersiz yapmama, biz Türk toplumu olarak araç kullanmayı seviyoruz. Pek yürümeyi sevmiyoruz. Bisiklet kullanmayı sevmiyoruz. Avrupa toplumlarda bu daha fazla bisiklet kullanılmıyor, yürüyüş. Şimdi bisiklet yolları da yapıyor ama pek bisiklet göremiyoruz.
Nadir maalesef.
Evet, nadir. Ee, ama kalp sağlığı için en azından hiç değilse üç gün, otuz dakika yürüyüş, bir spor, bir spor yapmamız çok önemli. Bir spora e, bu dövüş sporları olur, yüzme olur, e, basketbol, futbol olur. Kalp sağlığı için bunları yapmamız çok daha önemli ama yapamıyorsak hiç değilse haftada üç gün yarım saat hızlı tempo bir yürüyüş kalp sağlığını korumamızda etkili oluyor.
Hı hı.
Yine e, önemli bir meselemiz kalp sağlığı için kilo ve beslenme. Biz e, Türk toplumu olarak göbekli bir toplumuz. Bunu biliyoruz.
Maalesef.
Kilo, e, Türkiye'de yapılan bir çalışmada e, ülkemizin üçte ikisinin kilolu olduğu e, görülmüş. Burada tabii diyetimize dikkat etmiyoruz. Kilomuza dikkat etmiyoruz. Bir de kalp sağlığı açısından bel çevremize de dikkat etmemiz gerekiyor. Ne kadar ben kilo veriyorum ama önemli olan bel çevresi. Erkeklerde doksan dört, kadınlarda seksen santimin altında olması lazım. Hastalar kiloyu ölçerken bir de bel çevrelerini ölçmeleri gerekiyor aslında.
Hı hı.
Kilo vermek ve sağlıklı beslenmek de kalp sağlığı için önemli. Kalp sağlığında hangi diyeti yapmalıyız dersek aslında bizim de kültürümüzde olan Akdeniz diyeti diye bir şey var. Nedir Akdeniz diyeti? Bu Akdeniz havzası içinde Türkiye'de de Türkiye'de bu e, havzanın içerisinde İtalya, o İspanya taraflarından başlayarak Akdeniz diyeti ana yiyeceğimiz, ana öğünlerimiz bitkisel gıdalar, tahıl, meyve, sebze, kuru yemiş, baklagil ve tohumlar olması lazım. Ana yağ kaynağımız da zeytinyağı olması lazım. Orta kaynağımız bu, en sık bunları tüketmeliyiz.
Hı hı.
Orta derecede balık ve süt ürünlerini, daha az derecede kırmızı et ve diğer et ürünlerini tüketmemiz lazım.
Evet, bizde tam tersi.
Tam tersi, özellikle Afyon için et yemeden doymayan bir topluma sahibiz.
Evet. Maalesef şanssız bir e, coğrafyadayız. Balık ürünleri az.
Evet. Evet. Balık ürünlerimiz az. Yine hastalıklarımızdan <clears throat> e, kalp hastalığını etkileyen diğer hastalıklarımız da var. Şeker ve tansiyon özellikle en fazla.
Hı hı.
Ben buradan hastalara kalp sağlığı açısından, yani bütün insanlara kalp sağlığı açısından bir tansiyonu bilmelerini, kendi tansiyonlarını bilmelerini öneririm. Her fırsat bulduğumda artık tansiyon cihazları çok yaygın, aile hekimlikleri çok yaygın. Bir fırsat bulduklarında benim tansiyonum kaçmış, bir tansiyonumu göreyim demelerini, bir tansiyonlarını merak etmelerini öneririm. Çünkü genellikle biz tansiyona sessiz katil diyoruz. Genellikle baş ağrısı yapmıyor, sessiz sessiz yükseliyor. Bir yirmi tansiyon, yirmiye on iki bir tansiyon hiç semptom vermeden yıllarca devam edebiliyor. Onun için bir tansiyonunu görmek lazım. Böyle bir aralıklarla, çok sık olmasa da iki senede bir şekerimiz var mı, kolesterolümüz var mı? Çünkü bunlar da hiç şikayet vermeden ilerleyebiliyor. Bunlara kalp sağlığımız açısından, kalp damar hastalıklarımız açısından dikkat etmemiz lazım.
Hı hı. En sık karşılaşılan kalp damar hastalıkları dediniz.
Kalp damar hastalıkları sonrasında kalp yetersizliğimiz var. Bu bahsettiğim pompa fonksiyonunun azalmış olması ve hakikaten çok müzmin bir hastalık. Hastalarımızı çok süründüren bir hastalık. Geçecek, genellikle geçen bir hastalık değil. Onun için kalp sağlığı çok önemli. Bu kalp fonksiyonumuzun yüzde ellinin altına düşmeden yapmamız lazım. Çünkü kalp yetersizliği oldu mu artık hastane yatışlarımız çok sık artıyor. Sürekli bir hastaneyle içli dışlıyız. Nefesimiz yetmiyor, gücümüz yetmiyor, halsizlikler, yorgunluklarımız çok fazla oluyor.
Bir diğer hastalığımız çok sık karşılaştığımız kapak hastalıkları, kalp kapak hastalıkları. Kalp kapakçıklarımız, kalbin içinde dört tane kapakçığımız var. Bunlar bir baraj fonksiyonu görüyorlar. Kanın bir yerden bir bölümüne aktarılması için bir baraj fonksiyonu görüyorlar. Bu kapakların çok sağlam işlemesi lazım. Bu kapak hastalıklarının da ilerlemesiyle kapak değişimine kadar, onun yerine metal kapağı değiştirmeye kadar hastalıklar görüyoruz. Bir de ritim bozukluklarını çok sık görüyoruz.
Hı hı.
Bu işte kalbimizin yavaş çalışması olabilir. Nabzımızın genellikle istirahatteyken altmış dakika ile yüz dakika arasında atması gerekir. Bunun altmışın altında veya yüzün üstünde çalışması ritim bozukluğu olarak değerlendirilmesi, değerlendirilmesi demektir. Ve bir kalp hekimi tarafından değerlendirilmesi lazım.
Evet. İhmal edilmesin diyelim.
Evet.
Sayın Hocam, kalp hastalıkları ne gibi belirtiler gösterir? Hangi durumlarda kardiyoloğa başvurmalıyız?
Evet. Kalp hastalıkları temelde dört tane belirtiyle karşımıza çıkar. Bunlardan en sık olanı yine göğüs ağrısı. Bir tanesi nefes darlığı, bir tanesi çarpıntı, biri de bayılma. Göğüs ağrısı, nefes darlığı, bayılma ve çarpıntı. En sık olan göğüs ağrısı dedik.
Hı hı.
Kalp hastalıklarının nasıl göğüs ağrısı oluyor? Ee, burada da yanlış bilinen gerçekler var. Solum ağrıyorsa kalptir, sağ taraf ağrıyorsa kalp değildir.
Evet. Halk arasında böyle bilinir.
Veya böyle biliniyor. Ya da karın ağrısı kalple ilişkisi olmadığı düşünülebilir. Ben e, hastalarıma da anlatıyorum. Bir göbek çizgisinden, göbek deliği çizgisinden bir çizgi çekersek, bir de dudak çizgisinden bir çizgi çekersek arada kalan her yerde sıkıntı olabilir. Bu sırtta da olabilir, omuzda da olabilir, sağ omuzda da olabilir. Bu e, göbek çizgisi, göbek deliğinin üstündeki göğsümüze kadar olan kısımda da ağrı ve rahatsızlık olabilir. Hele ki ağrılarımız yürürken gelip istirahatle geçiyorsa mutlaka e, bir kardiyoloji uzmanına gözükmemiz lazım. Nefes darlığı için de yine bazı hastalarımız e, nefes darlığı, yaşlandık artık nefesimiz yetmiyor gibi değerlendirebiliyor. Yine nefes darlığı da ihmal edilmemesi gereken bir belirti. Özellikle eskiden beş kat merdiveni ya da üç kat merdiveni rahat çıkarken birinci katta nefes daralıyorsa mutlaka bir kardiyoloji uzmanına muayene olmak lazım. Özellikle gece nefesleri daralıyorsa, geceleri öksürüyorlarsa, gün içinde öksürükleri yok, geceleri nefes darlıkları, geceleri öksürük varsa bu kalp hastalığıyla ilişkili olabilir. Bir e, kardiyoloji uzmanına başvurmak lazım.
Evet, ihmal edilmesin diyelim.
Tabii ki.
Hocam, kalp krizi yine merak edilen e, hususlardan birisi. Kalp krizi nedir, belirtileri nelerdir ve nasıl tedavi edilir?
Evet.
Kalp krizi, e, bu bahsettiğim e, kalbin sağlıklı fonksiyon çalışmasındaki koroner damarlar dediğimiz kalbin kendi damarlarının tıkanması, ya tamamının tıkanması birden yüzde yüz bir tıkanma veya daha az yüzde doksan bir tıkanmaya kalp krizi gelişebiliyor. Kalp krizi çok hayati bir önem, e, hayati bir öneme sahip. Bir de şöyle bilinmesin, hastanın bilinci gittiyse krizdir veya böyle nöbet gibi kasılmalar oluyorsa krizdir gibi şeyler değil. Bize pekala ayaktan hasta polikliniğimize de kalp krizi geçirirken gelebilir. Belirti göğüs ağrısı oluyor genelde ama e, çok ölümcül bir hastalık. Şöyle e, örnek vereyim. Şu an için mesela ülkemizde yüz kişi kalp krizi geçiriyor olsa on beş tanesi daha hastaneye yetişemeden ölüyor. seksen beşi bize ulaşabiliyor. Bu seksen beşini de biz ne yaparsak yapalım, hemen zaten anjiyoyu alıyoruz bunların tedavisinde. Ne yaparsak yapalım on beşini de hastane içinde kaybediyoruz. Yani neredeyse kalp krizi geçirmiş bir hastanın yetmişini biz taburcu edebiliyoruz. otuz tanesini ilk zamanlarda, ilk bir hafta içerisinde kaybediyoruz.
Evet, çok ciddi bir oran.
Çok ciddi bir oran. Yani Covid bile yüzde ikiler, yüzde birlerdeyken ne kadar büyütüldü ama kalp krizi yüzde otuz ilk hafta içerisinde yüzde otuz ölüme sahip, çok daha önemsenmesi gereken bir hastalık. Burada da yanlış bilinen şeyler var. Mesela göğsünüz ağrıdığında kalp krizini geçirdiğinizi düşünüyorsanız öksürün.
Hı hı. Evet.
Böyle bir şey yine efsane.
Herkes sanki kardiyolog.
<laughs> Evet.
Öyle değil mi hocam?
Bir öksürme ya da geçen bir hastam yapmış mesela parmaklarına iğne batırma. Oradan kanı çıkarınca kriz rahatlayacak gibi.
Hı.
Bunlar tamamen efsane. Yapılması gereken nedir? Göğsünüzde şiddetli bir ağrı, ezici bir ağrı başladığında yüz on ikiyi arayıp sakince beklemek, stres olmadan beklemek
yüz on iki. Hı hı.
gerekir. Ee, kalp krizinde biz neler yapıyoruz tedavi olarak?
Bir aspirin verilir bir de hocam ona bir. Hı.
Tabii tabii. Yakında ulaşabilecekse aspirin kullanması lazım.
Hı hı.
yüz on ikiyi araması lazım ve sakince beklemesi lazım.
Evet.
Biz e, kalp kriziyle gelen hastalarımıza hemen anjiyografi yapıyoruz.
Hı hı.
Ve e, Türkiye'de de üç yüzü aşkın e, ünitede anjiyografi yapılıyor. Artık eskisi gibi değil. Bir otuz sene öncesi gibi değil.
Evet. Ulaşım daha kolay.
Hemen ulaşılıyor. İlçelerde bile, ilçelerden gelen hastalarımız bile kırk beş dakika içerisinde bir anjiyografi ünitesine e, sevk ediliyor. Biz hızlıca anjiyografisini yapıp damarlarını açıyoruz.
Hı hı. Evet.
Temel tedavisi de budur.
Sizin e, uzmanlık alanınız olan bir konuyla devam edeceğiz. Kalp ritim bozuklukları nedir? Belirtileri nelerdir ve nasıl tedavi edilir?
Evet. Ritim bozuklukları kalp damar hastalıklarına, kalp yetmezliğine nazaran daha az gördüğümüz e, bir hastalık. E, Özellikle istirahatte, diğerleri gibi eforda değil de istirahatte bir anda kalbin hızının yüz altmış yüz seksenlere, iki yüzlere çıkmasıyla genelde gördüğümüz e, hastalar böyle. E, ve hastayı gerçekten huzursuz ediyor.
Hı hı.
Kriz mi geçiriyorum diyor ama bunun krizle alakası yok aslında. Kalbi bir anda ritmi bozuluyor. yüz seksenlere, iki yüzlere kadar çıkıyor. Burada hastanın yapması gereken aslında herkesin bir nabız saymasını bilmesi lazım. Bileğimizde iki tane nabzımız var. Bu nabzımızı sayarak gelirsek benim nabzım yüz altmışlara çıktı, yüz seksenlere, bilinçli hastayla uğraşması çok daha kolay oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve bazen bu ritim bozukluğu hastalığı panik atakla da çok karışıyor.
Psikolojik, evet.
Psikolojik denebiliyor.
Hı hı.
Mesela bir hastam vardı. dört senedir psikiyatri ilaçları alıyor ama aslında kalbinde hakikaten bir anda iki yüze çıkan bir ritim bozukluğu var.
Hı
Ve tedavisi de hep e, en azından Afyon için söyleyeyim, bir sene, bir seneye kadar hep ilaçla tedavi edebiliyorduk. Son bir sene içinde ablasyon dediğimiz bir yöntemimiz var. Biz bu e, ritim bozukluklarını anjiyo gibi bir yöntemle tamamen ortadan kaldırabiliyoruz. Hastayı ilaçsız takip ediyoruz. Ayrıca böyle bir psikiyatrik mi, psikolojik mi yoksa gerçekten bir ritim bozukluğu var mı onu da kalbin içine kablolar göndererek biliyoruz.
hı.
Ve bunu e, aynı seansta yakarak tedavi edebiliyoruz. Bu bahsettiğim hastamda mesela artık ne psikiyatri ilacı kullanıyor ne kalp ilacı kullanıyor.
Müthiş.
Ablasyonda tamamen rahat artık.
Hı hı. Teknoloji gitgide e, gelişiyor ve ilimizde, üniversite hastanemizde buna uyum sağlıyor.
Evet.
Bu da son derece sevindirici.
Evet.
Son olarak size kardiyoloji alanındaki yeni gelişmeleri sormak isterim hocam. Neler söylersiniz?
Evet. Dediğim gibi şu an için e, anjiyografi artık e, yıllardır yapılan, altmış yetmiş seneye dayanan bir tarihi var. Ve ilimizde de dört tane anjiyografi yapılan merkezimiz var. O konuda gerçekten e, damar açma, kalp krizine müdahale etme açısından epey yol kat edildi. Şu an için ritim bozukluğu için burada Afyon'da da bir senedir çarpıntıları yakarak müdahale ediyoruz.
Hı hı.
Bunu yine üç boyutlu cihazlar kullanarak yapıyoruz. Elektriksel aktiviteyi kaydeden cihazlarla yapıyoruz. Kalp pillerimiz var. Nabzı yükselmeyen hastalarımıza kalp piliyle e, tedavi ediyoruz. Kalp pilleri de artık aynı cep telefonları gibi gittikçe küçülüyor ve e, konforlu hale geliyorlar.
Hı hı.
E, onun dışında yine bu sene başladığımız kasıktan e, kapak takma işlemi de yapılmaya başlandı. Ülkemizde yapılıyordu beş on senedir.
Hı hı. Açık ameliyat olmadan.
Açık ameliyat olmadan e, kasıktan girerek hastayı hatta tam uyutmadan bile kasıktan kapağını kalbe kadar götürüp kalbe e, kapak yerleştirmeler yapılıyor.
Hı hı.
Ülkemizde artık Afyon'da da üniversitemizde de yapılmaya başlandı.
Bu yapılıyor.
E, Böyle ana hatlarıyla bu şekilde.
Ana hatlarıyla bu şekilde diyoruz. Sayın Hocam, çok faydalı bilgiler aldık. Keyifli bir öğle arası sohbeti armağan ettiniz bize. Kalp sağlığımızı koruyalım diyelim. Bu kalp sağlığı haftası da farkındalık için e, altı çizilmesi açısından önemli bence.
Evet.
Ne dersiniz son olarak?
Evet, bu on iki on sekiz Nisan arası kalp sağlığı.
Hı hı.
Yani e, hakikaten insanımızın bu kadar hayati bir e, konuda dikkat etmesi gerekiyor. Bunun için de işte kalp sağlığı hastaları böyle toplantılar, e, böyle etkinliklerin de yapılmasını çok değerli buluyorum.
Hı hı. Evet. Sağ olunuz, ağzınıza sağlık. Sevgili dinleyenler, Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi işbirliğinde süren Sağlık Olsun programında bugün Kardiyoloji Anabilim Dalı'ndan doktor öğretim üyesi Sayın İbrahim Ethem Dural'ı ağırladık.
Teşekkür ediyorum.
Faydalı bilgiler paylaştığımızı düşünüyorum. on beş gün sonra farklı bir konukla yeniden Sağlık Olsun programında buluşmak üzere. Kapatırken hep söylediğimiz gibi ne olursa olsun önce sağlık olsun diyoruz. Hoşça kalın.